Merhabalar, GroundTech Dedektör'e hoş geldiniz. Bu videoda sizlere A2 ve A2 Geo nedir, özellikleri nelerdir, bunlar hakkında bilgiler vereceğim. A2 ve A2 Geo yeni modeller ve yeni, yeni nesil cihazlardır. Yeni nesil A2 modeli yeraltı anomalilerini tespit etmenizi ve 3D analiz yapmanızı sağlayan gelişmiş bir tarama dedektörüdür. Pratik ve çok amaçlı bir metal dedektörü ve 3D zemin tarama dedektörü olarak tasarlanan A2 Geo ve A2 modeli profesyonel define avcıları, arkeolojik define arayıcıları ve yeraltı yapılarını keşfetmek için entegre ve çok işlevli çözümler sunan bir cihazdır. Cihaz 6 farklı tarama modeli donatılmıştır. Bunlar 3D zemin tarama sistemi, dedektör hızlı tarama sistemi, pinpointer modu, canlı tarama modu, dedektör gelişmiş arama modu ve 3D zemin tarama dedektörü modlarıdır. 3D zemin tarama sistemi gömülü metaller, manyetik nesneler, mezarlar, odalar ve tüneller gibi yeraltı boşlukların tespitini ve ölçümünü ve yerini bilmenizi sağlar. Özel olarak hazırlanan GroundTech G Portal 3D analiz yazılımımız sayesinde manyetik demir, çelik veya manyetik olmayan altın, gümüş veya bakır gibi metalleri grafiksel olarak gösterir. Son olarak A2 Geo modelimizde bu özelliklere ek olarak rezistivite sistemi vardır. Bu sistem ile yeraltı su kaynaklarını, yeraltı tünellerini, antik mezarları, antik mağaraları daha derinden tespit etmenizi sağlayan bir sistemdir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.